Zina etmiş kadına siz ne yapıyorsunuz? Tedbir nafakası bağlıyorsunuz başta. altı bin iki yüz seksen dörtte bu teminat altına alınmış. Yine T M K yüz yetmiş beşe göre ağır kusurlu kadına, ki burada sayın hukukçumuz uygulamada da yanlışlıklar var. Ağır kusurlu kadına aslında nafaka bağlayamazsınız. Süresiz nafaka bağlayamazsınız. Bakıyorsunuz boşanma bitmiş, kadın ağır kusurlu çıkmış, süresiz yoksulluk nafakası bağlanmış. Baştan tedbir nafakası bağlanmış. Yine ağır kusurlu kadın, velayet anneye verilmiş. Çocuğuna şiddet uygulamış, yine anneye verilmiş. Yine devam ediyorum. Anayasamızın on birinci maddesi. Kanunlar anayasaya aykırı olamaz. Bakın altı bin iki yüz seksen dört sayılı madde iki tane anayasal ilkeye aykırı mı? Aykırı. Yine hukukçumuz da bilir. Anayasamızın otuz altıncı maddesi var. Davalı ve davacı olarak diyor herkes adil yargılanma hakkına sahiptir. Bakın çok önemli bir vurgu yapacağım. Bırakın adil yargılanmayı, yargılama dahi yapılmadan erkekler burada mahkum ediliyor ma- maalesef ki, mağdur ediliyor. Yine çok önemli bir husus, hukukçumuz biliyor. Anayasamızın otuz sekizinci maddesi var. Herkesin bakın, herkesin kanunlar önünde eşitliğinden sonra suçluluğu ispatlanana kadar herkes suçsuz olarak kabul edilir. altı bin yüz sayılı Hukuk Muhakemeleri Usul Kanunu ve Türk Medeni Kanunu'nda da bunu e, yazmışlar mesela. Müddei iddiasını ispatla mükelleftir. Sayın hukukçumuza biz buradan bir top atalım. E, ne diyecek bu konularla ilgili?
Sayın hukukçu.